İsteğe bağlı sigortalılık şu hallerde sona erer. Yazılı talepte bulunmak. İsteğe bağlı sigortalılığını sona erdirmek için kuruma yazılı talepte bulunanların sigortalılıkları, talepte bulunan ayın primi ödenmişse, dilekçesinin kurum kayıtlarına intikal ettiği tarih itibariyle sona erdirilecektir. Talepte bulunan ayın primi ödenmemişse, talep tarihinden önceki prim ödenmiş ayın sonu itibariyle sona erdirilecektir. Aylık talebinde bulunmak. İsteğe bağlı sigortalılardan aylık talebinde bulunanların sigortalılıkları, aylığa veya toptan ödemeye hak kazanmış olmak ve talepte bulunduğu ay dahil prim ve prime ilişkin her türlü borcunun ödenmiş olması şartıyla aylık talep tarihi itibariyle sona erdirilecektir. İkameti yurt dışına taşımak. İsteğe bağlı sigortalılık, uluslararası sosyal güvenlik sözleşmelerinden doğan haklar saklı kalmak şartıyla ikametin yurt dışına taşındığı tarihten itibaren sona erecektir. Zorunlu sigortalılığa tabi olma. İsteğe bağlı sigortalılık, ay içerisinde kısmi süreli çalışanlar hariç, sigortalının beş bin beş yüz on sayılı kanunun dördüncü maddesine tabi zorunlu olarak çalışmaya başladığı tarihten bir gün önce sona erdirilecektir. Sigortalının ölümü. Ölen sigortalının prim borcu bulunmaması veya borcun on iki ay içinde hak sahiplerince ödenmesi halinde ölüm tarihi itibariyle, borcun hak sahiplerince ödenmemesi halinde ise prim ödenmiş ayın sonu itibariyle isteğe bağlı sigortalılığı sona erdirilecektir.